Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı günler. Kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle geçen paylaştığım video için yorumlarınızı okudum. Hani demiştim ünite 4 adet diye ve en başında söylediklerim için yine hala öyle saçma saçma yorum yazan arkadaşlar olmuş. Hepsine buradan <laughs> sevgiler sunuyorum. Şey yazmış bir tane arkadaş. Daha önce niye köye gelmiyordun gibisinden. Dediğim gibi arkadaşlar, yani son 2 senedir iş yerimde bu böyledir değil mi? Hani bir işe girersiniz, bir yükselme döneminiz olur. O zamanlar bu kadar rahat değildim. Yani son şu 2 senedir çok rahatım. Dediğim gibi hani orada şöyle söyleyeyim. Müdür vasfım benim orada. Ya istediğim zaman, istediğim vakit rahatlıkla çıkabiliyorum, gidebiliyorum. Dediğim gibi işimi buradan da görebiliyorum. Burada benim laptopum da var. Buradan çizimlerimi yapıp iş yerine mail olarak gönderebiliyorum vesaire vesaire. Bunu da açıklamak istedim. Yani dediğim gibi daha önceleri de köye geliyordum. Tabii ki sizin haberiniz yoktu, bilginiz yoktu. Ve şunu da söyleyeyim, bu da kimseyi ilgilendirmez yani. Dediğim gibi buradaki de benim evim, İstanbul'daki de benim evim. Çok şükür. Bunu da söylemek istedim buradan. Geçen canlı yayın yapmıştık. Kar görmek istemiştiniz. Burası bizim köyün karşı tarafı. Bayağı bir yüksek, yüksek bir yer burası. Ama gördüğünüz gibi her yer bembeyaz ve çok güzel. Bugün böyle işte köydeki işlerimizi hallettik. Şöyle bir boşluk buldum. Hemen dedim bu boşluktan yararlanayım. Sizinle birlikte biraz böyle kar görelim. Biliyorum İstanbul'da veya büyük şehirlerde şu an hala kar yok. Yaz havası var. Ama burada dondurucu soğuklar var. Sularımız falan donuyor. Ama her şeye rağmen gerçekten çok güzel bir ortam var. Bunu da sizinle birlikte şimdi birazcık şöyle gezeceğiz. Bakalım. Şöyle hemen göstereyim. Şu güzelliğe bakar mısınız, fındık bahçeleri? Şuradan başlayayım böyle. Aşağıdan bir su sesi geliyor ama. Şurası çok güzel. Yani buraya pek fazla yağmamış. Şöyle göstereyim. Şuradan itibaren başlamış kar.
Bu arada dediğim gibi arkadaşlar, abonelerin arasından 4 kişi seçip üniteleri onlara hediye edeceğim. Yani abone olursanız çok mutlu olurum. Şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar ya? Çok güzel. Buz tutmuş bakın. Yani şu an buz. Yani köye hep yazın geliyordum. Hiç bu halini görmemiştim. Benim için de bir ilk oldu. Burada da küçük bir su akıntısı var. Her yer buz. Evet, şurada da var. Güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? Hep buz tutmuş. Ama çok güzel. Önceden böyle sallardık. Fırtınayı çağırdım da gelmedi benimle. Gelseydi onunla burada kartopu oynardık. Ama çok güzel burası ya. Gerçekten bayıldım. Şimdi biraz daha ilerlere gidelim. Biraz da o taraflara bakalım. Oralarda neler var.
Evet, arabayla gidemiyoruz. Çünkü yolları şöyle göstereyim. Hep buz. Allah korusun kayar gideriz. Birazcık yürüyüş yapalım doğada. Burası demek ki bayağı yüksek kalıyor. Yani buralarda hep kar var. Yani şöyle göstereyim. Mesela bu yolun sol tarafı hep kar. Mesela sağ tarafına doğru baktığımızda görüyorsunuz kar yok. Yani iyi ki arabayla gelmemişim buraya kadar. Yoksa gidemezdik. Şöyle de bir yol çıkıyormuş. Herhalde şu yukarıdaki zirveye doğru çıkıyor patika yol. Bak şöyle daha iyi görebilirsiniz aslında. Bakın şimdi burası kar yağmış ama şu evlerden itibaren kar yok. Çok ilginç. Acaba bizim ev nerede kaldı? Onu görebilir miyiz diye bakıyorum şu an. Şöyle göstereyim. Şu karşıda gördüğümüz cami yanı olması lazım. Ama buradan da görmemiz çok zor. Şu karşı tarafta işte bizim evler de orada kalıyor. Şu karın üstünde yürümek bile o kadar güzel ki. Sesi duyuyorsunuz mutlaka.
Aslında arabamız hani gidebilseydik şu karşı tepelere gitmeyi düşünüyordum da dediğim gibi yol bayağı kötü, gidemeyiz. Bir de şuradan çıkmayı istiyorum, bakalım. Şöyle birazcık çıkalım. Çok güzel bir görüntü var şu an. Şurada şelale mi var acaba? Böyle akıyor ama şöyle göstereyim. Bir dere var oradan ama şu yukarıdan geliyor.
Evet arkadaşlar, biraz geriye doğru geldim. Tabii ileri gidemedik. Görüyorsunuz burada hiçbir şey yok. Günlük güneşlik. Ama şu kısımdan sonra başlıyor. Yani buraya bilmiyorum neden böyle ama yani arasında 3 metre bir yer var. Oradan itibaren karlar var. Şurada da bir, buna harman diyorlardı herhalde. Bilmiyorum, belki yanlış da hatırlıyor olabilirim. Ahşap eve de benziyor. Ama çok güzelmiş. Sanırım ev elektriği falan da var bunun. Bak şurada elektrik bir direği de var. Yani sokak lambası da var. Ama çok güzelmiş. İşte bizim gittiğimiz yer şu karşısıydı. Görüyorsunuz karları. Daha da ileride tepede daha çok karlar var. Tabii ki oraya gidemiyoruz. Ondan sonra zaten bir şey yok.
Karadeniz'imiz çok güzel ya. Gerçekten. Yani şuraya bakar mısınız şu güzelliğe? Ya tam böyle piknik yeri. Çimenlik, dümdüz, yemyeşil. Şuradan da şöyle bir yol varmış ama tabii ki bahçe yoludur. Şunlar da pancar sanırım. Ama bunlar iyice sararmışlar, toplamamışlar. Her yerde pancar görüyorum burada, her yerde. Bir de arkadaşlar bizim bu köyün, yani oturduğumuz köyün çok yakınında bir yer varmış. Bayağı bir araştırdım da. Şimdi oraya gitmeyi de düşünüyorum. Orayı da paylaşacağım sizinle. Ama tabii ki biraz korkuyorum. Çünkü hiç iyi bir yer değilmiş. Böyle şelale gibi böyle kayalıklar falan var. Ama geçmişi pek iyi değilmiş. Orayı da çok merak ediyorum. Bakalım inşallah oraya da gideceğiz. Orayı da göreceğiz nasıl bir yermiş. Evet arkadaşlar, ben yavaştan döneyim artık. Hep birlikte böyle ufak bir kar gezintimiz oldu diyelim. Güzel oldu ama gerçekten ben çok sevdim. Güzeldi. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.